Arkadaşlar merhaba. 5 dakikalık konu anlatım derslerimizden bir tanesi olan Trigger Box dersimizdeyiz. Trigger Box nedir, ne işe yarar ondan bahsedeceğiz biraz. Teorik olarak tabii ki anlatmayı sevmediğim her zaman söylemiştim. Uygulama üzerinde göstermeyi planlıyorum. Trigger Box arkadaşlar bir aktörün, teorik olarak söylersek, bir aktörün başka bir aktörle etkileşime girdiğinde geri bildirim almak için kullanılır. Yani bunu duyduğunuz zaman size çok soyut gelebilir. Geri bildirim nedir? Ne işe yarar? Niye ben bir geri bildirim alayım? Hemen şuradan model üzerinden göstermeye başlayabiliriz. Şimdi Trigger Box'ların arkadaşlar 3 tane çeşidi var. Şekil olarak 3 tane çeşidi var. Normalde hepsi aynı işlevi görüyor. Bunu kısaca söyleyebiliriz. Mesela Box Trigger var. Şu Box Trigger. Sphere Trigger var. Bir tane de şu karakterimizin üzerinde bulunan komponent şeklinde olan bir Trigger Collision var. Yani biz buna ne diyebiliriz? Trigger aslında yani kapsül olarak kapsül trigger da diyebiliriz. Onu şurada var mı? Kapsül trigger, evet. Kapsül trigger da var burada. Bazen çünkü hatırlamıyorum olup olmadığını, genelde şeyden çağırdığım için. Evet arkadaşlar, 3 tane trigger var. Bu trigger'lar ne işe yarar? Bu trigger'ların çevresinde gördüğünüz bir çizgi kısımlar var bakın arkadaşlar. Bu gördüğünüz çizgi kısımlar bizim herhangi bir karakterimiz olsun ya da farklı bir aktör de kullanabilirsiniz. Ama ağırlıklı olarak karakter kullanın. Karakterimizin şu çizgilerinin değdiği kısımda trigger box'ın faaliyeti başlar. Ne gibi bir faaliyet? Şunları kaldıralım. Ne gibi bir faaliyeti başlar arkadaşlar? Trigger'a ne verdiyseniz onun faaliyeti başlar. Bizim trigger'ımız ne iş yapacaksa, mesela trigger genelde patlayıcı da verebilirsiniz. İşte karakter oraya girdiği zaman trigger patlasın. Örnek. Ne zaman faaliyete geçer? Karakterimizin şu çizgisi trigger box çizgisine değdiği zaman. Bakın şu çizgiler, yani biz buna kısaca collision diyoruz arkadaşlar. Bu collision yani kolison dilde söylenişi. Kolisyonlar sayesinde etkileşime girer. Şu çizgiler etkileşime girdiği zaman. Trigger box'ı nasıl kullanabiliriz? Örnek vereyim bir tane. Trigger box'ın üzerine tıkladınız. Tıkladıktan sonra şu blueprint kısmına gelin bakın. Open Level Blueprint kısmına geldikten sonra Size herhangi bir blueprint kısmı açılacak. Ben bunları daha öncesinde birkaç tane deneme yapmışım sanırım. Ya da bu nedir serisi dersimiz doğru. Burada dersleri gösterdiğim bölüm. Şimdi sağ tıklıyorum, bakın. Add event for trigger box. Benim az önce seçtiğim trigger box'tan benim ne yapacağımı bana soruyor. Ne yapacaksın sen burada kardeşim diyor. İçine girince bir şey mi olsun diyor. Begin overlap. Ya da içinden çıkınca genelde begin overlap'la kullanırsınız arkadaşlar end overlap'ı. Ya da çarpınca bir şey mi olsun? Begin overlap diyelim. İçine girdiğim zaman bir kontrol mekanizması vardır arkadaşlar. <clears throat> Aklınızda bulunsun yani. Güç oraya gidiyor mu diye kontrol etmek için genelde print string'i kullanırız. Yani print string'i yazdırıyorsa demek ki güç oraya gidiyordur manası taşır. Ben buraya ne yazdırayım? Güç bana geliyor. Bakalım güç buraya gidiyor muymuş? Şunu alalım, şuraya koyalım. Evet. Karakterimi başlatalım ya. Karakterim başladı. Bakın trigger box'ımı görmüyorum. Girdim, güç bana geliyor. Demek ki trigger box'ım çalışıyor. Hemen şuradan trigger box'ımı görünür yapabiliriz. Trigger box'a tıklayamadım. Trigger box'ın üzerine geldim. Detaylar kısmına giriyorum. Bakın. Detaylar kısmında aktör Hidden Game var. Bak. Şu kısım. Aktör Hidden Game dediği zaman oyun içerisinde gözükmesi anlamı taşıyor. Ben bunu tiki kaldırdığım zaman oyun içerisinde gözüksün diyor. Tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi trigger box'ımı görüyorum. Trigger box'ın içerisine girdiği zaman sol üstte görüyorsunuz güç bana geliyor yazısı çıkıyor. Arkadaşlar, trigger box'ları bunun için kullanıyoruz çünkü blueprintler arası etkileşime girmek için kullanıyoruz. Bunların örneklerini diğer kısımlarda bulabilirsiniz. 5 dakikalık kısa konu anlatım dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere diğer derslerimizde.